Evet arkadaşlar, part dört. Aa, burada değil, bu değil. İşte çocuklar yemek falan yerler. Sonra işte kalkarlar. Bu arada taşınacaklarını söylerler. Canım yani siz şimdi taşınacak mısınız? Evet taşınacağız. Ne? Gerçekten mi taşınacak? Evet taşınacağız. Of, bayağı şimdi bir daha görüşemeyeceğiz. Niye görüşemeyelim? Biz de yine geliriz değil mi anne? Evet oğlum geliriz, hadi görüşürüz. Derler giderler. İşte bizim kızımız yatar. Onlar falan giderler. Kız yatar, çok üşüdüğünü söyle. Şimdi çok sıcak olduğunu söyle. Yatar işte aman. Sabah olur. dört yıl sonra. dört yıl değil. on yıl sonra. Ya da ne onu ya? Kızımız yirmi yaşındayken. Of ya. Çok sıkıldım. Ne yapsam ki? Bir eski telefonuma bakayım ya. Aa. Baran mı? Şunu bir arayayım. Baran kim ya? Alo? Alo, sen kimsin? Ya sen benim tam yirmi yıl önce falan yazılmışsın. Bir dakika, sen şu benim eskiden sana küçükken aşık olduğum çocuk değil misin? Sanırım oyum. Senin adın Elisa değil mi? Evet, benim adım Elisa. Elisa, ben sana küçükken çok aşıktım. Hatta biz size gelmiştik ve taşınmıştık. Öyle mi? Siz şu an hangi şehirdesiniz? Ankara'dayız. Hmm, biz İstanbul'dayız. Biz bugün İstanbul'a geliyoruz. Gerçekten mi? Evet. O zaman e, ben sana evin konumunu atarım. Sen bize gelirsin, olur mu? Olur Elisa. Baran. Efendim, sevgilin var mı? Yok. Senin var mı? Yok. Niye sordun bana? Hiç. Sen niye bana sordun? Hiç. Neyse hadi öptüm. Bay bay. Bay bay. Aa, çocukluk aşkımı buldum. Ya çocukluk aşkımı buldum. Çocukluk aşkımı buldum. Yaşasın, çocukluk aşkımı buldum ya. Üstüme değiştireyim bence. Ya da bu güzel mi ki? Güzel. Oğlum bin tane pijamam var ya. Burada niye erkek kıyafetleri varsa bilmiyorum. Burada da eğer bir gün çocuğum olursa diye şeyler koydum da asla çocuk yapmayacağım için. Çünkü bana kim bakar? Of. Ne yapsam, üstümü değiştireyim.
Yürü ancak gidersin. Ben bir tık kilo aldım sanki ya. Ama bilemiyorum da. Almadım almadım. Of ya, annemler bu ev bana nasıl bıraktı acaba? Annesi arar. Of, telefonum çalıyor. Aa, annem arıyor. Efendim kızım, efendim anne. Kızım hani sana o ev vermiş ki. Evet, senin orada küçük bir odan var. Orayı asla bozma, tamam mı? Tamam anne de neden? Kızım orası senin küçüklük odan. Ne? Burası benim çocuk odam mı? Evet kızım. Anne bir de Baran diye biri var, o kim? Ha, senin küçükken deliler gibi aşık olduğun bir çocuk. Gerçekten mi? Evet kızım, o gelecek diye hiç giymediğin, hiç giymek istemediğin elbiseni giydin. Ne? O zaman hiç elbisem yoktu ki. Evet kızım. O parayı da hiç harcama. Neden anne? İstersen paraları harcayabilirsin. Tamam anneciğim, öptüm, bay bay. Görüşürüz kızım. Of, oturayım. Ah, Baran arıyor herhalde. Alo efendim Baran. Canım konumu atar mısın? Tabii ki atarım da canım deme. Niye, sevgilim var? Yok. Da ne bileyim, hiç canım demedim bana. <laughs> At konumu. Attım. Tamam ben geliyorum, kapıyı aç. Yuh, ne ara geldin? Evin konumu biraz canım. Çüş be, ne ara geldi bu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay Baran geldi. Ne yapacağım, kapıyı açayım. Çık çık çık, kapıyı açar. Hoş geldin Baran. Elisa ne kadar değişmişsin. Sen de sen saçını mı boyattın? Ha evet, benim saçım sarıydı değil mi? Evet, senin saçın sarıydı. Hala bu ev. Hatırlamam mı bu evi ya? Patates yemiştik seninle. Evet. <laughs> Elisa, aslında bir kere daha deneyebiliriz. Neyi? Elisa benimle çıkar mısın? Ben? Evet Elisa, benimle çıkar mısın? Evet. <laughs> Ne yaptık biz? Bilmem Elisa. Neyse. Bugün bizde kalabilir misin? Ya Elisa, ben buraya tek geldim. Sen de kalabilir miyim? Tabii ki tabii ki. Tamam, burada erkek kıyafeti var mı? Olmaz mı? Ben de anlamadım ama bizim evde erkek kıyafeti var. Demek ki baban ölünce annem burada bırakmış. Benim babam ölmedi ki. Nasıl ya? Bana öyle haber geldi. Nasıl be? Allah Allah, asıl senin baban öldü. Yo, benim babam yaşıyor. Nasıl be? Bunlar sanırım benim babamın kıyafetleri. Ama babamın çok olduğu için buraya bırakıyorlar. Bunlar benim kıyafetlerim. Burada erkek kıyafeti var. Bunlar da benim pijamalarım. Yine babamın eski pijamaları. Anladım, o zaman ben burada kalıyorum. Tamam. Zaten akşam oldu. Hadi yatalım. Tesi onu dudaklarını isterim. Bir gün olur. Vallahi mı? Bilemiyorum. Yürü. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Tamam. E, ne giymek istersin fark etmez. Tamam, buradan istediğin pijamayı alabilirsin. Şunlar senin pijamaların, bunlar da benim kıyafetlerim. Tamam, o zaman ben... Hmm, ben bunu giyeceğim. Güzel kıyafet seçtin. Ben de bunu giyeyim. Hadi yatalım. İlk günden sen de mi yatacaksın? İstemezsen koltukta yatarım. Tam tam yat, benle yat. Bu arada sen bana deliler gibi aşıktın. Asıl sen bana deliler gibi aşıktın. Yo, ben sana geleceğim diye hazırlanmışsın. Ey hadi yatalım. Sus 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 sus. Of midem. Uf. Of, çok kötü midem ağrıyor. Elisa nerede? Elisa. Efendim. Gelebilir miyim? Gel gel. Ya biz dün gece ne yaptık? Ne bileyim ben ne yaptık? Midem bulanıyor. Hastaneye gitmek ister misin? Olur. Tam gel üstünü değiştirsen ben de burada kıyafetimi alayım. Tamam. Of midem. Allah'ım bu kıza ne oldu? Allah'ım lütfen düşündüğüm olsun. Tamam hadi gel Elisa. İstersen ben giderim. Yok yok ben giderim. Oo midem.
Çok kötü midem bulanıyor. Tamam şimdi geçer, hadi gel. Tamam. Gel gel. Geldim. Of. Evin anahtarını al dedim. Tamam bir dakika ama önce telefonum, cüzdanım lazım olabilir. Evin anahtarı da içinde zaten. Tamam hadi çıkalım. Of. Hastanede görüşürüz. Sizce kızımız hamile mi? <laughs> Evet arkadaşlar, Elisa dediğim gibi çocuk aşkında hamile olacak ve çocuklar falan olacak. Bölüm sonu. Öpüldünüz.